Başakşehir İstanbul'un en yeşil ilçesi olma hedefini büyütüyor. Millet bahçelerine bir yenisi daha eklendi. Altınşehir Millet Bahçesi, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki'nin katıldığı programla açıldı. Yeni Millet Bahçesi ile birlikte İstanbul'da toplam 15 Millet Bahçesi'nin 7 tanesi Başakşehir'de olacak.
Allah, Bismillah.
Başakşehirliler yeni bir millet bahçesine daha kavuştu.
Bugün Başakşehir'de Altınşehir mahallemiz için çok güzel bir gün. Ben buradan heyecanınızı görüyorum, mutluluğunuzu görüyorum. Bu mutluluğu inşallah bu güzel millet bahçemizde, bu güzel parkımızda hep birlikte yaşayacağız. Başakşehir'imiz bugün yine bir millet bahçesine kavuşacak.
Başakşehir'de yeşil alan miktarını arttırmak için yürütülen çalışmalar kapsamında Altınşehir Mahallesi'ne bir yeni millet bahçesi daha kazandırıldı. Millet Bahçesi'nin açılışına Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu, Başakşehir Kaymakamı Uğur Turan ve çok sayıda davetli katıldı.
2053'te sıfır emisyon sloganımız var. Bu yeşili çoğaltarak, korunan alanları çoğaltarak, yutak alanlarını çoğaltarak bir taraftan da kirli havayı emip eksiltmeye çalışıyoruz. Bir taraftan da bu yeşil alanlar bizim korunma alanlarımız, depremde sığınma alanlarımız. Millet Bahçesi projelerimiz bakanlık olarak Türkiye çapında 503 tane. 230'unu teslim ettik, 270'ini de devam ettiriyoruz şimdi. İnşallah onları da kısa sürede bitiririz ve oradaki vatandaşlarımız rahat ederler.
58 bin metrekarelik bir parktan oluşan bahçe, yürüyüş alanları ve bisiklet yollarıyla tam bir konsept.
Tabii bu güzellikleri birlikte yaşayacağız diyoruz. İnşallah yürüyüş alanlarıyla, bisiklet yoluyla burada çocuklarımızla sizlerle inşallah yürüyüşler yapacağız. Bisiklete bineceğiz ve sağlıklı uzun ömürlerimiz olacak inşallah.
Altınşehir Millet Bahçesi ile birlikte İstanbul'da toplam 15 Millet Bahçesi'nin 7 tanesi Başakşehir'de olacak.